Altınbaşak Belediye Başkanıyım. İsmim Engin Deniz. Sizinle
Değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İlimizde devam eden genel bütçe ve mahalli idare yatırımlarının görüşülmesi amacıyla düzenlenen iki bin yirmi beş yılı üçüncü İl Koordinasyon Kurulu toplantısına hoş geldiniz. İlimizde genel bütçe yatırım programında yüz doksan üç proje yer almaktadır. Bu projelerin bedelleri toplamı otuz sekiz nokta sekiz milyar T L olup, önceki yıllar harcaması on dört nokta iki milyar T L, iki bin yirmi beş yılı ödeneği dört milyar T L olup, dönem sonuna kadar bir nokta üç milyar T L harcanarak yüzde otuz üç dönem, yüzde kırk genel nakdi gerçekleştirme sağlanmıştır. Projelerden elli dört adeti tamamlanmış olup doksan adeti devam etmektedir. yirmi adeti ise ihale aşamasındadır. yirmi yedi adetine henüz başlanmamış ve iki adeti ise tasfiye edilmiştir. İl Özel İdaresi yatırımlarından iki bin yirmi beş yılı İl Özel İdaresi ve Köy Yatırım Programı'nda yer alan kırk projenin tutarı üç yüz doksan iki milyon iki yüz kırk beş bin T L, önceki yıllar harcaması altmış üç milyon dört yüz yirmi altı bin T L, iki bin yirmi beş yılında projelere üç yüz iki milyon altı yüz dört bin T L ödenek ayrılmış olup yüz otuz beş milyon altı yüz dört bin T L harcanarak yüzde kırk beş yılı nakdi gerçekleşme ve yüzde altmış altı genel nakdi gerçekleşme sağlanmıştır. Projelerin yirmi dokuz adeti tamamlanmış, yedi adeti ise devam etmektedir. Bir adeti ihale aşamasında olup üç adetine henüz başlanmamıştır. Kıymetli Hazirun, şimdi bu yatırım programına alınmış, alınacak olan işlerin ilimize hayırlı olmasını ben Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Tabii Erzincan'ımızda farklı bir uygulama e, var koordinasyon toplantılarında biliyorsunuz. E, tek taraflı bir sunum şeklinde değil, interaktif bir katılımla yapılmakta koordinasyon toplantılarımız. Bu kapsamda ben e, sağ taraftan Sayın Kaymakamımıza başlamak suretiyle ilçeleriyle alakalı koordineyi gerektiren bir durum varsa, bir husus varsa e, kendilerine söz vermek istiyorum. Buyurun.
Söz alınca detaylı bilgi arz edecektim Sayın Valim. Onları da bir talimat verdi. Ee, bir de Üzümlü ilçesinde e, Sivas